Osman Hocam hoş geldiniz. Bugün dördüncü günümüz, dördüncü aşamaya geçeceğiz.
Hoş bulduk. Evet, dördüncü gün.
Evet, dördüncü adım.
Tercihlerde
Evet, doğru tercih için 3 altın kuralı bugün konuşuyor olacağız. Öğrencilerimiz pür dikkatle dinlesinler. 3 altın kural nedir? Bu altın kural kendilerine altın bir gelecek sunacak. Öyle düşünsünler, öyle baksınlar ve öyle yapsınlar. O zaman hocam hemen ayrıntılara geçelim mi?
olur.
Evet, hemen ayrıntılara geçelim.
Gerçekten başlangıçta bahsettiğiniz gibi tercihte önemli dinamikler var. Bugün de bu önemli dinamiklerden 3 tane altın kural hiçbir zaman değişmeyen tercih belirlemelerinde önemli bir unsur.
Evet. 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 Hı hı. Hı hı.
Bu 3 altın kuralı hep beraber paylaşacağız bakalım.
Evet. Şunu vurgulayayım hocam. Sınav sistemi ne kadar değişirse değişsin tercih değişmiyor. Yani öğrenciler bir defa bunu bilsinler.
Kesinlikle.
Yani kesinlikle böyle bir durum var.
Kesinlikle.
Yani bu anlamda korkmasınlar. Adı ne olursa olsun tercih hep aynı şekilde oluyor. Belli bir standardı var ve bu standardı çözdüğünüz zaman, yani algoritmayı çözmüş olmak gibi bir şey. O zaman doğru tercih, akıllı tercih yapabiliyorsunuz. Yani korkmanıza gerek yok. Zaten herkesin elinde kendi başarı sırası var. O başarı sırasına göre belli bir düzenleme yapacak. Ama neyi nerede nasıl kullandığında daha verim elde edilebilir?
Kesinlikle.
İşte biz şu an onu veriyor olacağız. O zaman hastur ya Allah geçelim hocam.
Evet.
Doğru tercih için 3 altın kural flash flash geliyor arkadaşlar. Tercih neden önemli?
Şimdi evet, tercih gerçekten neden önemli?
Evet.
Bugüne kadar biraz daha istatistiki olarak baktık. Tercihler neden önemli? Tercih yaparken neden acaba bu kadar biz şeyin üzerinde duruyoruz? Yani hemen sıralamamızı yapıp neden teslim etmiyoruz? Çünkü tercih bir anlamda bir gelecek demek, bir kariyer planlaması demektir. Bizim gibi özellikle hani genç kitlenin çok fazla olduğu ve diğer taraftan da üniversite sınavına giren aday sayısının çok fazla olduğu bir ülkede tercih çok daha önemli hale geliyor.
Evet.
Biz tercih neden önemli? Birincisi, tercih yaptığımızda şöyle bir şey var. Yani bir yıl kaybı yaşamama. Mesela bu tercih sırasında önemli bir şey. Özellikle bunu hani istatistik bilgilerle dün de paylaştığımız bir tercih aralığı noktasında ya gidebilecekken gidememe gibi bazen durumlar olabilir. Onun için diyoruz ki yaptığınız doğru tercih, isabetli tercih aslında sizin akıllı tercihiniz sizin bir yılınızı kazandırır.
Hı hı. Akıllı tercih. Evet.
Kazanıp kazanmama meselesinde. Hani yıllardır hep şu, hocam ben yarım puanla kaçırmışım, yarım netle kaçırmışım.
Hı hı.
Bir tane daha yanlışım olmamış olsaydı, ya bir tane daha işte yanlışım olmasaydı ben şuraya, şu ilden şuraya giderdim, şu bölümü.
Evet. Evet. Hocam daha vahimi var.
Onun için,
Diyor ki benim puanım fazlasıyla geçiyordu. Benim başarı sıram geçiyordu ama ben ona rağmen açıkta kaldım.
evet.
Yani daha vahim olan bunlar da var.
Evet ya onun için
Çünkü bunlar da yaşanmışlık olarak var yani.
kesinlikle yani o kazanamama psikolojisini yaşamamak için, üniversite kazanamama psikolojisini yaşamamak için tercihte bu anlamda hani yaptığınız akıllı tercih, stratejik tercih size bir yıl kazandırır.
Doğru bir bölüme gittiğiniz zaman size en azından 4 yıl kazandırır. Şundan dolayı, çünkü siz tercih yaptınız ve nihayetinde 4 yıllık lisans programı kazandınız. Eğer sizin okumak istediğiniz bir bölümse, kariyerinizi şekillendirme noktasını evet burası önemli diyorsanız nihayetinde o üniversitede siz güzel bir şekilde devam ediyorsunuz. Eğer orası size göre değilse yeniden tekrar üniversiteye girmeyle alakalı bölüm değiştirme, üniversite değiştirme arayışları başlıyor ve her yıl Türkiye'de ortalama 600 bine yakın üniversitede okuyan öğrenci üniversiteyi kazandığı halde yeniden bölüm, üniversite değiştirmek için tekrar sınava giriyor.
Evet. Evet. Çok çok vahim.
Bu ciddi bir rakam.
Evet, çok vahim bir tablo.
Son 10 yıla baktığımızda da hocam rakam çok şey, yani hani sadece bir yıla özel bir rakam değil bu.
Evet. Evet.
2010'dan 2021'e kadar baktığınızda bu rakamlar bu ortalamada karşınıza çıkıyor.
Araya gireyim. Bir tane öğrenciyle röportaj yapıyorum veterinerlikle ilgili. Veterinerlik 2. sınıfta mı 3. sınıfta kendisi. Dedi ki hocam dedi ben bir yıl önce elektrik elektronik mühendisliğini kazandım. Gittim denedim olmadı, veterinerliğe geçtim. Bakın belki bazıları tersini düşünebilir ama orada duramadım diyor. Yeniden girmiş ve veterinerliği kazanmış. Şu an sevdiği bölümde okuyor ve çok da faal. Dernek başkanı olmuş.
Evet.
Yani hayvanları seviyor. Onlarla iletişim kurmayı seviyor. Yani böyle durumlar, bu ve benzeri durumlar çok. O yüzden dikkat edin. Tercihinize dikkat edin. Doğru bölümü seçmeye dikkat edin. Ondan sonra da söz sizde. Mesleğe dikkat edin. Buyurun hocam.
Bu anlamda önemli. Çünkü Türkiye'de şöyle bir rakamsal şey var, istatistiki bilgi var. Üniversite mezunlarının %74'ü mezun olduğu alanın haricinde başka bir alanda iş yapma eğiliminde.
Evet.
Yine başka bir araştırmada da şöyle bir rakam var hocam. Türkiye'de üniversite mezunlarının %82'si yaptığı işten memnun değil.
Evet.
Onun için hani bu anlamda stratejik tercih, doğru tercih, akıllı tercih diyoruz.
Evet.
Artı bir 40 yıllık meslek hayatı. Evet, bundan sonra çünkü siz bir üniversiteyi kazandığınızda mesleğiniz sizin isminizin önüne geçiyor. Yani insanlar Ali, Ayşe, Hatice demiyor.
Evet.
İşte doktor hanım diyor veyahut da diş hekimi bey diyor veya öğretmen bey diyor. Yani meslek sizin isminizin önünde.
Hı hı. Evet. Evet.
Sevmediğiniz bir meslek olduğu zaman sürekli ondan iğreti duyduğunuz bir şey haline gelecektir.
Evet.
Onun için tercih bu anlamda önemli.
Evet.
Dolayısıyla tercih bize ne kazandırır? Evet, tercih bize bir stratejik tercih yaptığımızda bir yıl, doğru bir bölüm olduğu zaman en az 4 yıl, doğru bir meslek olduğu zaman da en azından bize 40 yıl kazandırır. Bu anlamda önemli.
Evet. Evet, o zaman şurayı vurgulamak lazım hocam. Tercih bir yıl, buna bir dikkat edin, sırasıyla gidelim. Bu birinci aşama, buna çok dikkat edin. Bunlar birbirine bağlı, zincirleme isim tamlaması gibi, ben kendi alanımla ilgili konuşmuş olayım. Bölüm 4 yıl, birbirine bağlı, önemli.
Evet.
Sonra da 40 yıl.
Meslek 40 yıllık kesinlikle.
Evet, buna da dikkat etmek gerekiyor. Evet. Önemli mi? Çok önemli. Çünkü şunu da vurgulayayım. Tercih, bu konularla ilgili çok video hazırladığım için biliyorum. Tercih yaşam biçimini seçmek sevgili arkadaşlar. Yani bir tercihi yaptığınız zaman aslında yaşam biçiminizi seçmiş oluyorsunuz. Yani her meslek de aynı zamanda bir yaşam biçimidir. Mesela bir doktor farklıdır. Yaşam biçimi farklıdır. İş yaşamı, sosyal yaşamı farklıdır. Öğretmenin farklıdır.
Mühendisin farklıdır, aşçının farklıdır. Bunlara çok dikkat etmek lazım. Hatta mühendisliğin kendi içinde farklı.
Aynen.
Elektrik elektronik mühendisliği farklı, yazılım mühendisliği farklı, inşaat mühendisliği farklı, çevre mühendisliği farklı. Yani olaya bu açıdan bakarlarsa bence çok daha iyi ederler.
Aynen.
Buna lütfen dikkat edin. Hemen geçelim o zaman. Evet, adım adım tercih.
Şimdi adım adım tercihte bulunurken artık yavaş yavaş tercihler şekillenecek.
Buyurun.
Tabii ayın 5'i itibariyle tercihler bitecek.
Hı hı.
Ben tercihle alakalı şunu hep vurgulama eğiliminde oluyorum. Yani tercih döneminde ne kadar zihinleriniz karışık olursa başlangıç itibariyle o derece iyidir.
Evet.
Çünkü nihayetinde siz o gelen bir sürü bilgiyle birlikte, işte sağdan bilgiler geliyor, mahalleden bilgi geliyor, yolda yürüdüğünüzde bilgi geliyor, parkta karşılaştığınız kişiden bilgi geliyor. Bir simitçiyle karşılaşıyorsunuz, bir simit alacaksınız. Sizinle azıcık muhabbet edince ya ben üniversiteye hazırlandım, işte sınava girdim, tercih yapacağım. Herkes kendi gönlünde yatan aslanı aslında sizlere söyleyebiliyor.
Hı hı.
İşte o üniversite daha iyidir, şu bölüm daha iyidir, şu bölümlerin gelecekleri vardır. Mesela hani yıllardır duyarız, gelecek olan bölümler. Bu geleceği olan bölümler evet ifade çok güzel, çok rahatlatıcı ama bu gelecek beni bulmayacaksa bu benim için bir gelecek değil işin aslında.
Değildir, evet. Evet, doğru.
Bu anlamda bütün bu bilgileri topladığınızda tercih öncesinde bir zihin karışıklarının olması çok normaldir.
Evet.
Çok fazla bilgin gelmesi vesaire. Tabii ki burada esas olan doğru bilgin gelmesini de sağlamak lazım.
Evet.
Artık yavaş yavaş tercihi sadeleştirmek gerekir.
Evet.
Sadeleştirme gerekirken de orada gerçekten çok doğru ve güçlü sorular sormak gerekiyor kişinin kendisine.
Evet.
Ve burada da adım adım tercihte hocam birincisi şöyle bir şey genelde çok konuşulur.
Hı hı.
Mesela 24 tane tercih yapacağız. Evet ya ben işte aslında 3. sırada yazdığım tercihi çok istemiyorum ama işte ben aslında 6. sıradaki tercihimi mesela diyelim ki daha çok istiyorsa başarı sırası yönüyle ama diyor 3.
Hı hı.
sıradakinin puanı daha yüksek ben onu yukarı alayım gibi bazı şeyler olabiliyor.
Evet. Bunlar yanlış.
Burada tercihte tercih sırasının hiçbir önemi yok.
Evet. Önemi yok. Sizin istek sıranız önemli.
Şundan dolayı, aynen öyle hocam.
Evet.
Yani çünkü biz sahada öğrencilerden de bu çok geliyor. Hocam ben işte aslında ilk yazdığım sıradaki bir bölümü ben çok istemiyordum ama puandan dolayı onu yukarı aldım. Bu doğru bir strateji değil.
Evet.
Burada mesela şöyle bir örneklem üzerine gidelim. Diyelim ki 3 tane öğrenci olsun ve bu öğrencilerden birisi 500.800 puan olsun.
Evet.
İkinci B öğrencisinin 500.801 puan olsun. Üçüncü C öğrencisinde 500.802 puan olsun. Yani küsuratla bu geçiyor bu öğrenciler birbirine.
Evet.
Birinci öğrenci 508 olan öğrenci birinci tercihte yazmış mesela bir tıp fakültesini.
Evet.
B öğrencisi de 15. tercihte yazmış. C öğrencisi de 24. tercihte yazmış.
Evet.
Şimdi burada tercih sırası önemli olmuş olsaydı dolayısıyla İlk tercihini yazan aday kazanırdı. Hayır.
Evet.
Burada bir okul, diyelim ki tıp fakültesi, işte Cerrahpaşa Tıp Fakültesi şu kadar öğrenci alacak mesela 50 tane öğrenci alacaksa 1000 kişi tercih etmişse puanı en yüksekten ilk 50'de nihayetinde gelecektir ve 50. sıradaki öğrenciyle mesele bitecektir.
Evet.
Buradaki yerleştirmede de puanı en düşük olan A öğrencisi ilk tercihini yazmasına rağmen bu öğrenci yerleşmeyecek. Yerleşme sırası nasıl olacaktır? C öğrencisi, B öğrencisi, A öğrencisi şeklinde olacaktır.
Evet.
Bakın burada hiçbir zaman tercih sırasını, evet, B2, A öğrencisi de 3.
Yani C1, C1, B2 ve A'da 3.
sıra yerleşme önceliği olacaktır.
Evet.
Çünkü puanı en yüksek olan C öğrencisi, sonra B öğrencisi, daha sonra D öğrencisi.
Evet. Evet.
Onun için burada tercihte 24 tane tercih yazarken adaylar bazen bu puan sırasının işte fazlalığından dolayı istemediği bir bölümü yukarı alabiliyorlar. Bu doğru bir strateji değildir kesinlikle.
Hı hı.
Onun için puan sırasının burada herhangi bir kriteri yok diyoruz. Sizin
İkisinin bir araya gelmesi gerekiyor. Yani hem puanının tutuyor olması gerekiyor hem de kendisinin istediği bölümün olması gerekiyor.
kesinlikle.
Önce bunu vurgulayalım.
Evet, evet.
Yoksa tercih sırası önemli mi, önemli değil diyemeyiz. Yani sizin puanınızın tutması gerekiyor.
Evet, yani o anlamda hani yanlış bir ifade olmasın o.
Bir de gönlünüze yatan bölümün o anda üst sırada olması gerekiyor ki siz girebilirsiniz.
Evet.
Evet. Tabii hocam bu arada şunu da vurgulayalım. Benim dikkatimi çekti.
Biz tercihlerimizi yaparken tabii ki puanlar yıllara göre birbirine farklılık gösteriyor. Başarı sıramıza göre yapıyoruz. Başarı sıramıza göre bir önceki yılın 2021'in veya 2027'de hani bakın diyoruz ya.
Hı hı.
Yani orada en yakın olan, işte hani dün de bunun üstünde durmuştuk tercih kağıdını oluştururken.
Hı hı.
Burada tabii ki yerleşmeler puana göre olacaktır. Yani şöyle puana göre olacak.
Evet.
Adaylar puana göre sıralandığından dolayı yerleşmeler puana göre gerçekleşecek.
Hı hı. Evet. Evet. Yerleşme o zaman buraya yazıyoruz.
Evet.
Yerleşmeler puana göre.
Yerleşmeler puana göre sıralanacak.
Evet, puana göre sıralanıyor. Ama öğrenci tercih yaparken başarı sırasına göre zaten yapıyor. O başarı sırasının içinde de zaten puan olmuş oluyor zaten.
Tabii başarı sırasına göre tercih yapacak. Yerleşmeleri de ÖSYM merkezi yerleştirmeleri puana göre yapacak.
Hı hı. Evet, evet. Zaten şunu da vurgulayalım. Özellikle ben oraya girmek istiyorum. Puanınız yüksekse zaten başarı sıranız da otomatik olarak yüksek olmuş oluyor.
Evet.
Yani birbirini dengelemiş oluyor. O zaman geçelim fazla uzatmadan. Tercihin 3 altın kuralı. Geldik bu 3 altın kurala.
Burada çok önemli. Yani ben tercih yaparken, tercihimi oluştururken nelere dikkat etmeliyim?
Evet.
Birinci kuralımız şu, işin açıkçası.
Evet.
Öğrenci tercihini yaparken şuna dikkat edecek mümkün olduğunca. Yetenek, istek dengesi.
Evet.
Birinci unsur bu.
Evet.
Yani ben yeteneklerimle, evet mesela tıp fakültesini tercih edeceğim diyelim ki.
Yetenek, istek dengesi.
Eğer hani kadavradan nefret ediyorsa, kan görmekten hoşlanmıyorsa veyahut da işte o cerrahlık noktasındaki şeylerden hani sıkıntı yaşıyorsa, hani mizaç itibariyle mesela bunlar önemli.
Hı hı. Evet. Evet.
Veya işte diş hekimliğini tercih yapacak öğrenci ince çalışma becerisi yoksa, estetik anlayışı yoksa, uzun süre ayakta bekleme becerisi yoksa, ağız bölgesinde çalışırken bundan gerçekten tiksiniyorsa ve nefret ediyorsa, bu kişinin o bölüm için çok uygun olduğu düşünülemez.
Evet. Hı hı.
Yani mizaçlarımız açısından bir defa hani örtüşmesi lazım.
Veya evet. Evet.
Bu şuna benziyor hocam.
Evet.
Gideceksiniz bir kıyafet alacaksınız. Öncelikle bedeninize bakıyorsunuz değil mi? Yani bedeninize uyuyor mu uymuyor mu?
Evet. Uymuyor mu?
Buna bakarsınız.
Evet. Hı hı.
Yani bedeninize uyuyorsa tamam, üzerime çok güzel bu oturdu. Uymadıysa iğreti gibi duruyor.
Evet.
Bu anlamda mesleklerde bazen yetenekle örtüşmediğini bir iğreti gibi durabiliyor.
Evet.
Birinci husus bu. İkincisi öğrenci yetenekle birlikte istek sırası. Yani isteğim, evet duygularım tamam bu elbise bedenime çok güzel uydu ama ben siyah giyinmeyi çok sevmiyorum.
Evet.
O zaman orada duygular devreye giriyor.
Evet. Evet.
İşte daha çok mavi renginde, yani duygular noktasında öğrenci tıp fakültesi veya mühendislik fakültesini veya diyelim ki öğretmenliği tercih ettiğinde evet gerçekten ben bu mesleği yaparken çok keyif alıyorum, çok mutlu oluyorum, çok doyum yaşıyorum ve bu bana gerçekten de hani bir huzur veriyor ve ben burada duygularımla baktığımda duygularım hep pozitif diyorsa o zaman istek noktasında da duygular noktasında da bu yetenekle istek dengeli olur ve orada harika şeyler ortaya çıkıyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani kişi yeteneğiyle, duygusuyla örtüştüğü zaman nihayetinde o tercihi de tamamen içine sinerek yapıyor ve tercih yaptıktan sonra da okuduğu üniversitede güzel bir şekilde okuyor, yeteneklerini sergileme adına çaba sarf ediyor.
Evet. Evet. Hı hı.
Öbüründe hani eğer bu bağlamda bir şey olmazsa mesela buna çok dikkat etmese, daha çok işte sıralamaya göre ben bir yerleşim mantığıyla yaklaşırsa genelde üniversiteye gidince öğrenci daha çok işte orada o duygu, yetenek örtüşmediğini bunu getirmiş olduğu sıkıntılar baş gösteriyor ki bunu yıllardır yaşıyoruz.
Evet.
Öyle olunca da öğrenci tekrar bölüm değişikliği veya da fakülte değişikliği veya il değişikliği.
Evet.
Yani bu anlamda önemli.
Evet. Anladım hocam.
Birinci husus öğrencinin yetenek, istek sırasını dengeli bir şekilde götürmesi.
Evet. Evet.
Birinci husus bu.
Evet, yani kişiliğine, yeteneklerine, becerilerine ve ilgi alanlarına uygun meslek seçmesi gerekiyor, uygun bölüm seçmesi gerekiyor. Az önce dediniz, aklıma geldi. İşte mimarlıkta eğer sağ beyni tasarım gücü yüksek değilse, yani sol beyni ağırlıklı olarak çalışıyorsa orası onu sıkacaktır, bunaltacaktır.
Evet.
Yani kendini dışarı atmak isteyecektir. TOT dediğimiz çıkışı yakalamaya çalışacaktır. O zaman buna dikkat etmek gerekiyor. Hemen diğerine, ikinciye geçelim.
İkincisi de bazen şu olur ya, yani genelde mesela bu dönemde şöyle bir öğrenciler baskı hissedebiliyor kendi iç dünyalarında.
Evet.
Özellikle mezun olan ve birinci veya ikinci mezuniyet yıllarında çalışan öğrenciler ya kazanamadı demesinler mantığıyla bazen tercihler oluyor. Genelde tercihimizi hazırlarken şu açıdan bakacağız. Yani tercih listemizi biz sadeleştirdik. Diyelim ki 24 tane tercihimi yazdım. Hep şu açı. Birinci tercihim geldi. Gerçekten de ben burayı okur muyum? Evet. İkinci tercihim geldi. Burayı okur muyum? Evet.
Evet.
Yani 24'e kadar böyle gelmeli öğrenci. Bazen hani burada bu dengeyi sağlamadığında şöyle oluyor. Ya aslında ben burayı yazdım ama işte şundan dolayı yeter ki bir yer gelsin. Kazanamadı demesinler. Yani bu yılda olmadı demesinler.
Evet. Evet.
Ya 2 yıldır hazırlanıyorum zaten olmadı bari yazalım. Burada da çok fazla bir şey olmuyor. Ha şu farkındalıkla gidiyorsa önemli değil. Akşam bir öğrenciyle paylaşırken genelde hani tercih eğilimleri Açısından şu vardır. Ya idealdeki yere gidersiniz ya da gittiğiniz yeri ideal yer haline getirirsiniz.
Evet.
Evet, ben burayı çok istemiyorum ama diyelim ki ilk etapta fakat başka alternatifim yok ve ben burayı ideal yer haline getireceğim diyorsa, bu farkındalıkla gidiyorsa bu ayrı bir şey. Ama onun haricinde komşuya rezil olmama, mahalleye rezil olmama eski ifadeleriyle, arkadaşlara ya yine mi kazanamadın mantığıyla rezil olmama duygusuyla kesinlikle ve kesinlikle tercihler yapılmamalı.
Evet. Hı hı. Evet.
Her bir tercih içinize sinmiş bir şekilde sizin yazmanızda fayda vardır diyoruz.
Evet.
Çıkıyor.
Başkaları ne der, el alem ne dere girmemek gerekiyor. Toplumumuzun genel özelliği maalesef. Evet, üçüncüye.
Üçüncüye de şu, biz özellikle tercihlerimizi yaparken bu yılın özelliğinde hani şöyle bir şey var. Mesela 2 yıllıklarda daha çok bu bariz karşımıza çıkıyor. İşte bu yıl 2 milyon 900 bin aday tercih yapacak. Geçen yıl bu aşağı yukarı 1 milyonluk bir fark var. Şimdi böyle olunca yani 1 milyonluk bir fark var.
Evet.
Nasıl tercih yapacağım? Mesela çok ciddi bu yıl bu anlamda bir sıkıntı var. Mümkün olduğunca garantici tercih, ama garantici tercih yaparken de hep şu dengeyi esas almalıyız. Yani evet, ben açıkta kalmayayım mantığıyla bir tercih yaparken diğer taraftan da bu yazdığım yere de gerçekten gidebilecek yer olması gerekiyor. Bu anlamda eğer ben garantici mantığıyla yaklaşırken de diğer ilk iki şıkkı kaçırıyorsam o zaman bu da sıkıntı oluşturacaktır.
Evet.
Yani yeterince garantici tercih, dün de bahsetmiştik, özellikle bu son 3-4 tercihi veya duruma göre 2 tercihinizi düşebildiğiniz yere kadar düşmenizde fayda var.
Hı hı.
Ama o düşmeyi ifade ederken de gitmeyeceğiniz bir yer kesinlikle bu olmamalı.
Evet.
Çünkü orta öğretim başarı puanınız siz kazandınız. Bakın buna açık öğretim fakülteleri de dahil. Kontenjanı olan bir bölümü kazandığınız takdirde gitmediniz veyahut da kayıt yaptınız, dondurdunuz veya kayıt yapmadınız.
Evet. Evet. Hı hı.
Hani neyse artık hani bu o sonraki süreç sizin bir sonraki yıl hazırlandığınızda orta öğretim başarı puanınız yarı yarıya inecektir.
Evet, o da olabilir. Hı hı. Evet.
Onun için buna dikkat edin. Gitmeyeceğiniz bir yeri kesinlikle ve kesinlikle yazmayın diyoruz. Yani üçünü dengeli bir hale getirdiğimizde daha sağlıklı, daha farkındalıklı bir tercih oluyor.
Evet.
Dolayısıyla bu da öğrencilerin daha bu tercih sadeleştirmesine önemli bir katkı sağlayacaktır.
Evet, önemli. 3 altın kural. Yeteneklerine, becerilerine, ilgi alanlarına göre tercihini yap. Gitmeyeceğin yeri yazma.
Kesinlikle.
Bir de yeterince mütevazi ol. En altta gidebileceğin, sana uygun olan yerleri de iyice belirle. Özetle bu şekilde. Şimdi o zaman hocam yarın kılavuzu nasıl inceleyeceğiz? Kılavuzda nerelere bakacağız?
Evet.
Nasıl bir strateji izlememiz gerekiyor? En doğru tercihi orada artık uygulama safhası olacak. O da önemli çünkü bazen kaydırmalar da olabiliyor. O yüzden yarın kılavuzu nasıl kullanmalıyız? Bu noktada konuşuyor olacağız inşallah.
Kılavuzun kendine ait bir dili var. Orada Veysel Hocam koşullar vesaire çok önemli.
Evet.
Burada adaylar bazen dikkat etmiyorlar. Kazandığı halde şartları tutmadığı için aday kayıt yapamıyor.
Evet. Evet. Evet.
Yarın da kılavuzdaki önemli hususlar üzerinde durmamızda fayda vardır.
Evet.
En çok gelen sorulardan bir tanesi de buydu çünkü.
Evet. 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 O zaman yarın kılavuzları nasıl kullanmalıyız noktasında buluşmak üzere. Hoşça kalın diyorum. Teşekkür ederim hocam. Görüşmek üzere.
Peki, ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Sağ olun.